Güncel Haber kanalımdan herkese merhabalar. Çalışanlara elektrik ve doğalgaz yardımı nedir, nasıl alınır? Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye aşağıdan videomuzu beğenip kanalımıza abone olursanız çok seviniriz. Çalışanlara elektrik ve doğalgaz yardımı, işveren tarafından verilen ısınma yardımı kapsamında ödenen desteğin vergiden muaf tutulması durumudur. bin T L kadar olan ısınma ve elektrik yardımı S G K vergi muafına uğrayacak. Ancak bin T L aşan destek, vergiye tabi tutulacak. dokuz Kasım iki bin yirmi iki tarihinde resmi gazetede yayınlanan yedi bin dört yüz yirmi sayılı kanun ile ilgili iki önemli düzenleme yapılmıştır. Yapılan düzenlemelerden bir diğeri de çalışanlara elektrik, doğalgaz ve diğer ısınma giderleri için bin T L'ye kadar yardım yapılacak. Konu hakkında merak ettiğiniz tüm detaylar içeriğimizin devamında. Özel sektörde çalışan pek çok işçi elektrik ve doğalgaz faturasını ödemekte zorluk yaşamaktadır. Devlet tarafından yapılan yardım desteği resmi gazetede yayınlanarak yürürlüğe girmiş ve çalışanlar elektrik doğalgaz yardımı alarak S G K priminden muaf tutulacak. Maddi yönden güçlük çeken S G K'lı hanelere önceden elektrik ve doğalgaz yardımı verilmemekteydi. Ancak ısınma masrafları artınca pek çok ailenin faturalarını ödeyememesinden kaynaklı işçilere bin T L tutarında elektrik ve doğalgaz yardımı verilmeye başlandı ve işyeri bu durumda bin T L vergi ve S G K'dan muaf tutulmuş oldu. Bu durumda işverenden ısınma masrafını alan işçilerin maaşından kesilen yüz yetmiş sekiz T L gelir vergisi, S G K'dan kesilen dört yüz elli dört T L'den işçi vazgeçeceği için işçinin maaşına altı yüz otuz üç T L ödeme olacaktır. Binlerce kişiyi ilgilendiren çalışana elektrik ve doğalgaz yardımı hakkında detaylı bilgiyi içeriğimizde duyurduk. Çalışanlara elektrik ve doğalgaz yardım başvurusu nasıl yapılır? Çalışanlara elektrik ve doğalgaz yardımı başvurusu kişilerin en çok merak ettiği konulardan bir tanesidir. İşçilere doğalgaz ve elektrik yardımı için herhangi bir başvuru süreci yoktur. Çünkü işverenler otomatik olarak bu yardımdan faydalanabilir. İşveren tarafından elektrik ve doğalgaz yardımı yapılıyorsa işçi bu yardımdan faydalanabilir. Ancak işveren destekte bulunmuyorsa yardımdan faydalanamazsınız. Çalışanlara elektrik ve doğalgaz yardımından kimler faydalanabilir? İşveren tarafından ısınma ve elektrik yardımı yapılıyorsa tüm işçiler bu yardımdan yararlanabilir. İşveren tarafından zorunluluğu olmayan bu yardımdan ne yazık ki bütün işçiler faydalanamayacak.
Eğer düzenli olarak ısınma yardımı alıyorsanız siz de bu yardımdan faydalanabilirsiniz. Çalışanlara elektrik ve doğalgaz yardımı şartları. dokuz Kasım tarihinde yürürlüğe giren kanun kapsamında ısınma ve elektrik desteği otuz Haziran iki bin yirmi üç tarihine kadar verilecektir. Isınma gideri olarak elektrik, doğalgaz ve kömürü kapsamaktadır. E-Devlet üzerinden çalışanlara doğalgaz yardımı yapılmamaktadır. Bahsettiğimiz gibi bu yardım için herhangi bir başvuru süreci yoktur. Değerli izleyicilerimiz, haberimiz burada sona erdi. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Gündeme dahil yeni gelişmelerden ve sosyal yardımlardan anında haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olarak takipte kalabilirsiniz. Hoşça kalın.